Sevgili izleyiciler, Muğla'nın Fethiye ilçesine gelen Avustralyalı aktör ve yönetmen Russell Crowe, The Water Diviner yani Su Bulucu filminin son sahnelerinin çekileceği beş bin yıllık tarihe sahip Kayaköy'de son hazırlıkları yerinde inceledi.
Oscar ödüllü oyuncu Russell Crowe yönetmen koltuğunda oturduğu ve başrolünü oynadığı The Water Diviner'ın İstanbul çekimlerinin ardından Fethiye'ye geldi. Filmin son sahnelerinin çekileceği Kayaköy, Crowe için film platosu haline getirildi. Ünlü yönetmen tarihi kilise ve evlerde çekimleri tamamlanacak film için yapılan son hazırlıkları yerinde inceledi. Korumalar eşliğinde tarihi evleri gezen ve hazırlıkları denetleyen Russell Crowe, çekim ekibinden bilgi aldı, sohbet etti. Aktörlerle fotoğraf çektirmek isteyen vatandaşlar ve görüntü almak isteyen gazeteciler korumalar tarafından sürekli engellendi. Crowe'un Kayaköy'de dört gün sürecek çekimlere pazartesi günü başlayacağı kaydedildi. Film çekimleri için Kayaköy'de bir restoran kast merkezi haline getirildi. Filmde rol alacak figüranlar burada fotoğraf çektirip başvuru yaptı. Bu arada Fethiye'de çekilecek film ilçede yaşayanları da mutlu etti. Dünyaca ünlü bir aktörü Kayaköy'de ağırlamaktan mutlu olduklarını söyleyen vatandaşlar, doğal plato Kayaköy'ün bu şekilde tüm dünyaya tanıtılacağına inanıyor. Russell Crowe'un Kayaköy'de olduğunu öğrendikten sonra buraya geldiğini anlatan Kadir Furkan Çoban, filmin Fethiye ve Türkiye için çok önemli olduğunu söyledi. Filmde Cem Yılmaz ve Yılmaz Erdoğan'ın da rol aldığını belirten Çoban, sinema severleri heyecanlı bir filmin beklediğini dile getirdi.
Russell Crowe'un film çekildiğini öğrendik. E, tabii ki bu tür yapımların Fethiye için çok çok önemli olduğunu, ülkemiz için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu tür e, filmlerin Fethiye'de daha da çok çekilmiş olması ülkemizin e, tanıtımı açısından oldukça önemli.